Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan su gibi görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzelliği ve zarafetiyle her zaman oyuncular arasında seçilen güzel oyuncumuzun saf ve doğal hali herkesi kendine hayran bıraktı. Ve Adını Sen Koy dizisinden sonra yıldızı parlayan güzel oyuncumuzun yeni projeler üzerinde çalıştığı ve yeni bir dizinin setinden en güzel ve en özel paylaşımları yapacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini her zaman izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.